كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Neyse inşallah başlayalım arkadaşlar. Namaz sohbetlerine devam ediyoruz. Bugünkü sohbetimizin konusu cemaatle namaz kılmayanın başına gelecek belalar. Yanlış duymadınız ha, tekrarlıyorum. Namaz kılmayan değil. Tek başına kılan değil. Cemaatle namaz kılmayanın, yanına bir kişi dahi olsa almayanın, cemaat imkanı varken gerek yok, tek başıma ben daha iyi kılarım. Daha iyi kılarım. Ne yapıyorsun? Amuda mı kalkıyorsun namaza? Ne yapıyorsun? Böyle bir şey var mı? Yok. Bak bakalım cemaatsiz namaz kılanlar. Bundan sonra geçen hafta da söylüyorum ben. Her namaz sohbetinde söylüyorum. Geçen hafta dedi ki namazını dedik, eğer bunu duyduktan sonra namazını düzeltmeyen imanından şüphe etsin dedik. Şimdi yine söylüyorum. Eğer bu sohbeti duyduktan sonra cemaate karşı içinde böyle bir aman yarabbi cemaatsiz namaz mı olurmuş? Tövbe yarabbi, ben bugüne kadar cemaatsiz kıldığım namazlar için tövbe etmem lazım gibi bir şuur olmazsa yine diyorum imanından şöyle bir kontrol etsin imanını. O kadar açık konuşuyorum. Niye? Hadislere bak şimdi, hizaya gel. Ebu Derda radıyallahu anh rivayet ediyor. Şimdi bir daha söylüyorum arkadaşlar. Vites birde başlıyoruz bu sohbetlere. Sona doğru azap gazap en son nokta. Evet, iyi dinleyin burayı. Ebu Derda radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Üç kişi bir köyde veya çölde bulunurlar da aralarında ezan okunmaz ve cemaatle namaz kılınmazsa mutlaka şeytan onlara galip gelir. Ne demek galip gelir? Onları her türlü günah sokar. O halde sen cemaate devam et. Çünkü kurt ancak sürüden uzak kalanı yer. Ne güzel bir söz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne güzel söylemiş be. Sürüden ayrılan koyunu kurt paramparça eder arkadaşlar. Nerede geçiyor? Ebu Davud, Beyhaki. Allah Allah. Bak şimdi bak. İbni Mesud radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu sizin peygamberinize sünen-i hüda, yani doğru yollar tayin etmiştir. Bu namazlarda sünen-i hüdadandır. Eğer siz cemaatten geri kalıp evinde kılan şu kimse gibi evlerinizde kılarsanız, yani bak evinde namaz kılanlardan bahsediyor arkadaşlar. Evinde cemaat namaz kılanlardan bahsediyor. Peygamberin sünnetini terk etmiş olursunuz. Peygamberin sünnetini terk eden elbette sapıtmış olur. Bak sapıtmış ne demek arkadaşlar? Sapıtmış demek her türlü yoldan çıkmaya meyilli demek. Her an ayağa kayabilir demek. Her an. Müslim'de geçer. Allah Allah. Ebu Davud şöyle buyurdu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, bak bak Allah aşkına iyi dinle ya. Peygamber Efendimizin sünnetini terk ederseniz elbet kafir olursunuz.
Ne demek bu şimdi? Kafirliğe kadar gider o iş demek. Bu işler böyle başlar arkadaşlar. Bu işler böyle başlar. Zina nasıl başlar arkadaşlar? Göz ucuyla bakıştan başlar. Sen o göz ucuyla baktığın zaman gerisi bir daha bir daha bakarsın, bir daha bakarsın, bir daha bakarsın. Ondan sonra fren patlar. Sünneti terk edersin, farz gider. Farzı terk edersin, Allah muhafaza iman da gider, iman. Bunu demek bu. Sen bir edebi terk edersin, Rabbim senden bir sünneti alır. Sen bir sünneti terk edersin, Rabbim senden bir farzı alır. Sen bir farzı terk edersin, Allah muhafaza gerisini söylemiyorum. Hadisin anlamı budur arkadaşlar. Sünnetlere sarılmamız lazım. Allah Allah, ne işler var ya. İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Her kim müezzini işitir de onun davetine uymayıp cemaate katılmaktan onu bir özrü engellemez. Yani herhangi bir sıkıntısı yok. Cemaate gitmek için bir engeli yok. Gidebilir. Ayağı tutuyor, kolu tutuyor, bacağı tutuyor, gözü görüyor. Hiçbir problemi yok. Ama adam ezanı duyduğu halde cemaate gelmedi. Heh, şimdi geldik mevzuya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki onun o kılmış olduğu namaz kabul olmaz. Evet arkadaşlar. Acayip iş. Ne demek nam- namazı kabul olmaz? Yani o namazdan alacağı sevap ı-ı, anca namaz borçtan düşüyor. E ne yapacağız arkadaş? Kusura bakmayacaksın beyefendi, camiye cemaate gideceksin. Hanımlara bir daha söyleyeyim. Hanımlar hemen yorum yapıyor. Biz de gidemiyoruz. Bir hanımlar evinde kılacak. Erkek nasıl camide cemaatte sevap alıyorsa hanım da aynı sevabı evinde tek başına kıldığı namazdan alır. Bu kadar basit. Daha bu işin konuşacak bir tarafı yok. Hanımlar inatla camiye cemaate gelmeye çalışıyor. Onunla alakalı konuşacağız birazdan. Evet arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu söyleyince sahabeler sordu. Ya Resulallah, o özür nedir? Yani onu gitmemesi, yani ne özrü olabilir ki gitmesin camiye cemaate? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Korku ve hastalıktır. Korku ne demek? Adamın düşmanı vardır. Oluyor kardeşim, adam öyleleri var ki adam kapıya çıkamıyor. Düşman beni vuracak, beni öldürecekler diye. Böyle varsa evinde kalabilirsin. Bir de hastalık. İşte ne bileyim gripsin, nezlesin ya da ne bileyim başka bir hastalık. Misal cemaate bulaştırmak istemiyorsun. Oturacaksın evinde. Aynı sevabı alırsın tabii niyet. Ya Rabbi ben eğer düşman korkum olmasaydı, eğer ben hasta olmasaydım ben bu namazı camide cemaatle kılacaktım. Rabbim kalpleri bilmiyor mu? Biliyor. Nerede geçiyor? Ebu Davud Salat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Cemaati terk eden benden değildir. Üf, ne işler var. Ben de ondan değilim. Allah Celle Celaluhu onun ne farzını ne de nafilesini kabul eder. Hiçbir şey kabul etmez. Eğer o hal üzere ölecek olurlarsa diyor, onlara diyor ancak cehennem yakışır. Arkadaşlar yanlış duymuyorsunuz. Bunlar namazı cemaatsiz kılanlar. Evet, yanlış duymuyorsunuz ha. Cemaatsiz kılanlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam niye bunlar söylüyor arkadaşlar? Efendimiz haşa ve kella kimse işte sen cehennemi... Hayır. Mevzu şu. Sen az önceki örnek, sen sürüden ayrılırsan kurt seni alır, parçalar, şeytan seni gavur eder, dinsiz imansız eder, günahların içine sokar ama namazında kıldırır sana. Kıl da hele bak sen namaz kılıyorsun ya, bu kadar günah var, kıl babacığım. Evinde kıl ya. Allah Allah. Aman ya Rabbi. Nerede geçiyor? Ravzatul Ulema. Evet. Ebu Derda ve Ebu Zer radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Oo, işe bak arkadaş, hadise bakın. İyi dinleyin burayı. Her kim beş vakit namazını cemaatle kılmayı gevşekten alırsa. Bak gevşekten alırsa Allah Celle Celaluhu ona on iki haslet ile azap eder. on iki bela verir. Cemaati terk edenin başına gelecek on iki bela. Bunların üçü dünyada, üçü ölürken, üçü de kabirde ve üçü de mahşerde. Allah Allah. Dünyaya gelince kazancından ve rızkından bereket kaldırılır. Amelleri kabul edilmez. Yüzündeki hayır sima sökülüp alınır ve insanların kalplerinden nefret edilen kişi olarak anılır. İnsanlar otomatikman ondan nefret etmeye başlar. Rabbim insanların kalbine onun nefretini koyar. Oho! Bizim var ya, bizim yatacak yerimiz kalmamış ya hakikaten. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Ölüm anında susuz ve aç olarak ölür. Can çekişmesi zor olur. Can veremeyecek cemaati terk edenler. Allah Allah, hadise bak ya. Kabirde ise Münker Nekir'in sualine cevap veremez. Kabri karanlık ve dar olur. Kabir onun bütün kaburgalarını iç içe geçirecek diyor. Cemaati terk eden. Allah Allah. Hesabın zorlu ise Allah Celle Celaluhu ona diyor ateş ile azap edecek. Nerede geçiyor?
Nasır İbni Muhammed el-Hanefi Es-Semerkandi. Arkadaşlar Allah rızası için iyi dinleyin. Bakın hadisin devamında rivayet olarak şu var. İyi dinleyin burayı. Müslümanlar iyi kulak verin. Hadisin devamı olarak nitelendiriliyor. Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh zamanında bir adam ölmüştü. Onun namazını kılanlar kefenin hareket ettiğini fark edince açıp baktıklarında boynuna dolanmış bir yılan onun etini yiyip kanını emdiğini gördüler. Evet, yanlış duymadınız. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh zamanında baktılar adamın kefeninde hareket var. Açtılar, yılan onun etini ısırıp onun etini yiyor kan içinde. Bunun üzerine hemen öldürmek istediler ama yılan dile geldi. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Yılan dile geliyor ve yılan diyor ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Benim hiçbir günahım, yanlışım yokken niye beni öldürüyorsunuz? Şüphesiz Allah Celle Celaluhu kıyamete kadar benim bu adama azap etmemi bana emretti diyor yılan. Evet, yılan Hazreti Ebubekir radıyallahu anh söylüyor bunları. Onlar sordular ya bu adam ne yaptı, nasıl bir hata etti? Yılan dedi ki onun üç hatası vardır. Bir, ezanı duyduğu halde camiye, cemaate gitmezdi. Evet arkadaşlar. İki, malından zekatı çıkarmazdı. Yani zekatını vermezdi. Üç, alimlerin sözünü dinlemezdi. İşte onun cezası ancak budur cevabını verdi yılan. Evet arkadaşlar, aslında sohbeti kapatıp gitmemiz lazım. Bundan sonra daha konuşmanın bir anlamı kalmadı. Namazı cemaatsiz kılan, cemaati terk edenin başına gelecekler. Aman ya Rabbi ya. Aman ya Rabbi, ne yapacağız ya? Kaynak Osman İbni Hasan.